Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir. Yeni bir açılımda sizlerle birlikteyim. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da arkadaşlar aklındaki kişi bu akşam seninle ilgili neler düşündü diyeceğiz. Bakalım ne gibi durumlar açığa çıkacak. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun. Biliyorsunuz her zaman niyetlerim bu yönde. Tabii ki bu arada kanalıma abone olan, videolarımı beğenen, yorum yazan tüm arkadaşlarım benim en güzel enerji ve niyetlerime dahildir. Ve tüm videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirler. Umarım bu videolar bu arkadaşlarıma şifa ve farkındalık olarak geri döner. Bunun dışında bir diğer hatırlatma. Videoların altında süper teşekkür bölümü var arkadaşlar. Oradan da bana özel olarak teşekkür etmek isteyen arkadaşlarım oradan faydalanabilirler. Ve orayı tabii ki bir beğeni, bir like bölümü olarak da değerlendirebilirsiniz. Şimdiden de teşekkür ederim arkadaşlar bu hassasiyeti gösterdiğiniz için. Peki hemen melek kartlarıyla bir başlayalım. Bugün beni dinleyen arkadaşım senin için bir mesaj alalım buradan. Yaratıcı proje geldi. Şöyle de güzel bir görseli var. Bakalım ne diyor? Evet, ruhun kendini yaratıcı yollardan ifade etmenin özlemini çekiyor. Seni yaşamını sanat ve yaratıcılıkla doldurmaya yönlendiriyoruz. Yaratıcı ifade coşku ve canlılık hissetmeni sağlar ve yaşamına duyduğun tutkuyu yeniden alevlendirir. Evet. Yani böyle kendinizi ifade edecek bir alan bulmanızı söylüyor aslında. Bu şiir yazmak olabilir, kitap okumak olabilir, resim yapmak olabilir. Yani biraz böyle sanatsal aktivitelerle, işte günlük tutmak olabilir. Bunlarla ilgilenmeniz mesajı geldi arkadaşlar. Peki öncelikle aklınızdaki kişiye bir soralım. Gün sonunda sende neler kaldı? Kendini nasıl hissediyorsun? Gün sonunda sende neler kaldı? Evet, günlük dedim. <laughs> Günlük çıktı arkadaşlar. Aklınızdaki kişi yazı yazıyor olabilir. Yazı yazmayı, günlük tutmayı seviyor olabilir ya da böyle yazı yazarak geçimini sağlıyor olabilir. Böyle bir işte çalışıyor olabilir. Yani yazmak, işlemek, araştırmak, araştırdıklarını yazmak. Bunlarla ilgilenen biri olabilir arkadaşlar. Gün sonunda bu kalmış. Yani aslında işiyle gücüyle çok fazla hemhal olduğunu, işte belki çok fazla yorulduğunu, bir o kadar da yalnız olduğunu söylüyor arkadaşlar kişi. Kendi kabuğunda bir insan. Belki şu anda bir yalnızlık çekiyor. Belki her zaman böyle. Burada bir kısmı için bilinçli bir geri çekilme, bilinçli bir yalnızlık tercihi olabilir. Kimisi için de çok fazla işiyle gücüyle hemhal olduğu için ikili ilişkilere, işte arkadaşlığa, aileye çok fazla vakit kalmadığını da söylüyor olabilir. O yüzden bu kişi biraz böyle sessiz enerjilerde iç gözlem yapıyor. Kendi içinde derinleşen biri. Ve dediğim gibi kendiyle baş başa kaldığı için yazmayı, çizmeyi, araştırmayı, bunları işlemeyi de seven biri. Günlükte tutuyor olabilir. Kimisi şiir yazıyor olabilir vesaire.
Ve biraz böyle materyal dünyayla da savaşı var bu insanın arkadaşlar. Şu anda bir kariyer yapıyor olabilir. Farklı bir statüye geçmiş olabilir. Para konularında, kariyer konularında iz bırakmak isteyen biri. Yani kalıcı olmak istiyorum, iyi bir kariyere gelmek ve bunun peşi sırada güzel bir maddiyat elde etmek istiyorum diyor arkadaşlar. Yani kariyer yapan biri de olabilir aklınızdaki kişi. Bunun dışında ruh seviyesinde birbirinize bağlı olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Yani şu anda belki yan yana değiliz, şu anda belki bir arada değiliz ama ben ruh seviyesinde birbirimize bağlı olduğumuzu, birbirimizi sezdiğimizi, enerjimizi birbirimize yolladığımızı hissediyorum diyor. Evet, aranızda bazı dramlar var, bazı engeller var. Kimisi için önemsiz meseleler büyütülmüş olabilir. Bundan dolayı da şu anda belki yan yana değilsiniz ama dediğim gibi kişi sizi hissettiğini, ruh seviyesinde birbirinize sadakatli olduğunuzu söylüyor. Bunun dışında kişi nostaljik enerjilerde arkadaşlar. Sürekli geçmişe dayalı konuları tekrar tekrar düşünüyor olabilir. Geçmişe bir bağlılığı var bu kişinin. Geçmişi tekrardan yaşamak istiyor belki bazı anlarıyla. Bir takım anları da bırakmak istiyor. Yani geçmişe takılı kaldığı, tekrar yaşamak istediği anları olduğu gibi bir kısım geçmiş bağları da koparmak istiyor. Bunları inkar ediyor belki. Bu kişinin bastırılmış duyguları var anlık enerjilerde. İnkar ettiği duyguları var, reddettiği duyguları var arkadaşlar. Duygular konusunda biraz böyle derinlere inmekte zorlanan biri. Duygular konusunda daha çok yüzeyde kalan biri anladığım kadarıyla. Ve şu anda tamamıyla ana odaklanmış durumda arkadaşlar. Anda kuvvetli olayım, anda kendimi iyi hissedeyim derdinde. Ve biraz da kendini kontrol enerjilerinde, evet duygusal anlamda, verdiği tepkilerde kendini kontrol ediyor ama bir yandan da diyor ki bu kontrol etme ihtiyacımı serbest bırakmak zorundayım. Çünkü bu benim hayatımda bir durgunluğa sebep oluyor. Bu benim hayatımda bir kuruntuya sebep oluyor. Ve insan ilişkilerimi de bozuyor. Ve o yüzden biraz daha serbest enerjilere gelip kendimi kontrolsüz de bırakmalıyım kimi zaman diyor arkadaşlar. Peki kişinin genel enerjileri böyleydi. Peki sizinle ilgili bu gece ne düşündü, ne hissetti? <clears throat> Buna bir bakalım. Ne düşündü, ne hissetti? Evet, zamanla açılışı yaptık. Bir bakalım.
Evet, siz bu insanla bir yerde karşılaşmış olabilir misiniz acaba arkadaşlar? Eğer böyle bir tesadüf, böyle bir karşılaşma meydana geldiyse kişi şu anda bundan bahsediyor sanki. Yani bu karşılaşmanın, bu tesadüfün ona iyi geldiğinden bahsediyor. Yani iyi ki de onunla karşılaştım diyor. Ya da bir kısmı için şunu düşünmüş olabilir. Onunla tanıştığım an aslında benim için hayatımın en mutlu, en paha biçilemez anıymış. En fazla kalbimin sesini dinlediğim anlarmış diyor. Ya da eğer bir karşılaşma meydana geldiyse bu aralar aslında kalbinin sesini ne kadar çok dinlediğini hissetmiş ya da kalbi çok hızlı atmış mesela, ritim değiştirmiş olabilir. Bundan bahsediyor belki de. Dolayısıyla kişide böyle bir durum var arkadaşlar. Ve bunun dışında şunu veriyor. Zamana ihtiyaç olan konular. Evet, bu zamana ihtiyaç olan konular belki evle ilgili durumlar olabilir. İstenmeyen bir ilişki ise burada aileyi söylüyor olabilir. Ya da beklediğiniz o tutarlı ilişkiyi size vermiyorsa bu konuyla ilgili bir affetme, bir bağışlanma istiyor. Bakın her iki kartta da affetme ve bağışlanma temalarını verdi. Dediğim gibi ev durumlarıyla alakalı, tabii bunları siz biliyorsunuz. Belki aile kaynaklı sebeplerden bu kişi size istediğiniz gibi gelmiyor ve bunu zamana bırakmak istiyor. Bu konuda affedilmek istiyor. Ya da zaten bir aileydiniz, bununla ilgili bir zaman istiyor, beni affet diyor. Ya da şu an istediğiniz o aileyi size veremiyorsa, o evliliği, o ciddi ilişkiyi veremiyorsa yine burada zaman istiyor ve bir bağışlanma istiyor sizin tarafınızdan arkadaşlar. Ve bu kişi yalnız kalma korkusu içinde sizden uzak kaldığı dönemde aslında size ne kadar fazla ihtiyaç duyduğunu, bu zihinsel aydınlanma içine geldiğini söylüyor. Ve diyor ki senin bana ne söylediysen, sen bana ne söylediysen bunların hepsinin doğru olduğunu şu anda anlıyorum diyor. Belki siz bu insana dediniz ki yalnız kalacaksın. Belki dediniz ki benim gibi birini bulamayacaksın. Senin her dediğini yapan, sana itaat eden. Belki de bunlar tek tek açığa çıktı arkadaşlar. Tek tek bunların doğruluğunu yaşıyor şu anda. Bu konuyla alakalı bir zihinsel aydınlanma var. Kesinlikle diyor ki senin söylediğin şeyler doğru çıktı. Şu anda kendimi inanılmaz derecede yalnız hissediyorum. Ve keşke sana itaat etseymişim. Keşke senin söylediklerinin doğru olduğunu zamanında anlasaymışım diyor. Belki de bu kişi sizin ne istediğinizin bir önemi olmadığını düşündü. Sadece kendi istekleri peşine gitti. Sizin isteklerinizi çok önemsemedi. İşte şu anda bunun da bir pişmanlığını, bir aydınlanmasını yaşıyor diyebilirim arkadaşlar.
Ve dediğim gibi bir karşılaşma meydana geldiyse kesinlikle çok sevinmiş bu kişi. Ya da böyle bir karşılaşmanın olmasını umuyor olabilir bir kısmı. Bir kısmı dediğim gibi tanışma hikayeniz, bir araya gelmeniz, aslında onun kalbiyle barışmasını sağlayan, kalbini farklı ritimle attıran güzel bir tanışma. Bunu da söylüyor olabilir. Çünkü bu kişi aslında belli bir oranda da karakterinde karanlık yanları barındıran bir arkadaşlar. Biraz böyle karakteri bozuk bir insan olabilir. Tutarsız biri olabilir. Çıkarları uğrunda her şeyi yapabilecek potansiyelde biri olabilir. Dolayısıyla ben tamamıyla menfaatler üzerine kurulu ilişkiler yaşarken ya da karşımdaki insanın da bana menfaatle geleceğini umarken sen tam tersi bir şekilde geldin ya da benim tam tersi bir şekilde de davranabileceğimi bana öğrettin ve ben artık kalbimle bir şeyler hissedebiliyorum ya da bir kalbim olduğunu fark ettim de diyor olabilir. Çünkü bu kişi dediğim gibi karanlık yönleri olan, biraz karakteri bozuk, biraz böyle çıkarı uğrunda her şeyi göze alabilecek bir insan. Siz bu insana farklı yönünü de keşfetmesine sebep olmuş olabilirsiniz. Yani onun bir kalbi olduğunu belki ona hissettirmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Bunun dışında kalp kartı ile birlikte kesinlikle size karşı duygularının olduğunu söylüyor ve sizi kazanmak istiyor arkadaşlar. Yıldız kartı ile birlikte sizi sevdiğini, tekrar sizi kazanmak istediğini, sizinle tekrar bir olmak istediğini söylüyor. Fakat burada bir korkusu var. Bunun sonucunda sizden aynı tepkiyi görüp göremeyeceğini düşünüyor arkadaşlar. Yani hala daha eskisi gibi onu isteyip istemediğinizi bilmiyor. Rakipleri olup olmadığını düşünüyor. Tekrar kalbinizi ona açıp açmayacağınızı düşünüyor ve dolayısıyla şu anda bu noktada kendimi feda etsem aslında bir şeyleri görmezliğe gelebilir misin? Tekrar bu çabama bir karşılık verir misin? Bunun ikilemini çok fazla yaşıyorum. Bunu kendi içimde çok fazla tartıyorum diyor. Dolayısıyla kişi birlik olmak istiyor, tekrar sizi kazanmak istiyor. Kalbinin sizde olduğunu, duygularının tamamıyla size ait olduğunu söylüyor. Fakat bu karşılıksız bir çaba olarak kalır mı? Bunu çok fazla sorguluyor arkadaşlar. Ve bu kişi evet yine aynı kartları verdi. Bakın yine aynı paralelde. Kesinlikle bu durumu çok korkutucu buluyor. Yani neyi? Adım attığı takdirde reddedileceğini düşünüyor. Çok fazla düşünüyor şu anda, bu duygu onu hakimiyeti altına almış diyebilirim.
Sizin geri dönüp dönmeyeceğinizle ilgili çok yoğun şüpheleri var. Bir tarafı diyor ki cesur ol, adımı at, sonuç ne olursa olsun bunu düşünme. Ama bir tarafı da diyor ki kesinlikle bu cesaretin sonucunda reddedilebilirsin. Çünkü hiçbir şey artık eskisi gibi değil. O yüzden de korktuğun şey başına gelir şeklinde bu kişiyi de engelliyor bir taraftan arkadaşlar. Yani bir tarafı güzel bir adımla git, iyi bir dönüş alabilirsin derken öte taraf onu maalesef ki negatife sürüklüyor. O yüzden de kişi şu anda adım atıp atmama konusunda yoğun bir ikilem yaşıyor olabilir. Bu o yüzden de bir tutarsızlık durumu olabilir bu kişide. Bu sebeplerden dolayı hala daha zevkine düşkün, daldan dala atlayan maceraperest enerjilerde olabilir ya da size kendini böyle gösteriyordur. Umursamaz, ukala tavırlarla kendini gösteriyor olabilir. Ama ne olursa olsun bu kişi bu ikilemini bitirmek ve sonrasında size güzel tutarlı bir adımla gelmek istiyor arkadaşlar. Ve burada da bir kavuşma isteği var kişide. Bunu da söyleyeyim. Tamamıyla bu korkularını atıp ya da aranızda yaşanan süreçler neyse bunları tamamıyla kapatıp güzel bir adımla gelmek istiyor diyebilirim. Evet, ama bu adım gelene kadar belki de hala ukala, işte çok da sizi takmıyormuş havalarında tutarsız tavırlar sergileyebilir. Bunu da söyleyeyim. Peki o zaman soralım kartlara. Kısa vadede bu iki insan nasıl bir ilişki yaşayabilirler? Bunu da bir soralım bakalım. Kısa vadede bu iki insan nasıl bir ilişki yaşayabilirler? Buna da bir bakalım. Evet, şuradan bir alalım bakalım. Kısa vadede bu iki insan nasıl bir ilişki yaşayabilirler? Oh, attı kendini. Evet, şöyle alalım.
Kısa vadede bakalım neler olabilir. Şuradan da alalım bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar bu kişiyle aranızda karmik bir bağ olabilir. Bunu verdi bu şekilde ve ilerleyen dönemlerde bu karmik bağlantı da devam edecek gibi gözüküyor ve bu sizde bir kaos yaratabilir. Sürekli gelgitli bir ilişki, işte ne onunla ne de onsuz olamama durumu gerçekten de bir kaos yaratabilir ve aranızdaki ilişki bu kaostan, bu karanlıktan, bu gelgitlerden beslenebilir arkadaşlar. Fakat son tahlilde burada bir güce gelme ve cesaretlenme görüyorum. Yani bu kaosu aştığınız, aslında her iki tarafında kendine güveniyor olduğu ve birbirinize olan inancınızın size güç verdiği ve harekete geçirdiği bir ilişki burada söz konusu. Bunu söyleyeyim. Ve özellikle karşınızdaki insandan beklediğiniz bir adım varsa o adım kesinlikle gelecek. Özellikle bu insanın size karşı itaatkar olduğu, yani sadakatinin öne çıktığı, pek çok konuda beklediğiniz adımların geldiği bir ilişki olacak. Bu tabii ki aradaki ilişkiyi biraz böyle rehavete kaptırabilir. Her iki tarafta bu adım geldikten sonra rahatlayabilir. Biraz böyle bir şeyleri tembelliğe vurabilir. Nasıl olsa o adım geldi şeklinde biraz böyle kolaya kaçan tavırlarla birbiri üzerinde bir basiretsizlik, bir rehavete kapılmışlık, bir tembellik, işte nasıl olsa beni seviyor, nasıl olsa bana geldi şeklinde bir güvenmişlik, rehavete kapılma durumu olabilir. Bu burada bir tehlike arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bunun dışında aranızda güçlü bir aşk duygusu açığa çıkacak. Bunu söyleyeyim. Yani karşınızdaki insan ve siz belki şöyle düşüneceksiniz. Evet, gerçekten normalde her alanda çok güçlü biriyim ama işte aşk konusu gündeme geldiğinde maalesef ki bu duyguya yeniliyorum ya da bu duygu bana yapmayacağım şeyleri yaptırıyor noktasına gelebilirsiniz. Güçlü bir aşk duygusu sizi bu noktaya getirecek arkadaşlar. Aranızda evet korkusuz, bir o kadar maceracı, bir o kadar heyecanlı, taze fikirlerle birbirinize gittiğiniz bir ilişki açığa çıkacak. Enerjiniz bu anlamda yükselecek, bunu söyleyebilirim. Kim arkadaşlarımız için aile kurma durumu gündeme gelebilir. Kiminiz için aile bireyleriyle görüşme, buluşma, tanışma olabilir. Yani ailevi meseleler gündem olacak gibi gözüküyor. Bunun dışında romantizm, birlikte geçireceğiniz anlar öne çıkıyor arkadaşlar. Özellikle de uzun süredir görüşmeyen, bir araya gelmeyen ya da hiç bir araya gelmeyen, birbiriyle romantik anlar yaşamayan insanlar, arkadaşlarımız varsa Bunlar gündeme gelecek ve yüksek kimyasal bir çekim de burada olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunun dışında hisler ve sezgiler ön planda, sezgi olarak da birbirinizi hissettiğiniz, birbirinizi işte bir kitap gibi adeta okuduğunuz, daha iyi anlamaya ve algılamaya çalıştığınız bir süreç açığa çıkacak. Bazı kalıplaşmış fikirleriniz ve önyargılarınız varsa bu konularla ilgili bir bakış açısı değişikliği gündeme gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Beklediğiniz adımlar dediğim gibi gelecek. Daha böyle koruyucu, kollayıcı, bir o kadar da muhafazakar, hırslı enerjiler açığa çıkabilir. Ama dediğim gibi bu beklenen adım geldikten sonra her iki tarafta da bir rehavete kapılma, nasıl olsa istediğimi aldım şeklinde kolaya kaçma durumu da bir tehlike olarak burada gözüküyor. Bunun dışında aklınızdaki kişiler ya da siz ilişki içinde özellikle bu gelen adımdan sonra bir rehavete kapılmayla birlikte aslında biraz daha böyle bir değişime uğrayabilirsiniz. Bir soğukluk, bir mesafe açığa çıkabilir. Kimilerinde kendini korumaya almak, kimilerinde bilinçli bir şekilde kendini uzak tutmak, kimilerinde muhatap olmayı istememe durumları açığa çıkabilir. Ya da bazı arkadaşlarımızda ya da karşısındaki kişilerde bu değişim şöyle olabilir. Aradaki ilişkide ufak tefek şeylere kafayı takmak ve bunları kafayı takarak aslında ilişkinin güzelliklerini görmeme şeklinde bir handikap açığa çıkabilir arkadaşlar. Buna dikkat diyorum. Fakat ne olursa olsun bu ilişkide yönler bulunacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya da en azından yönünüzü bulmaya çalışacaksınız birlikte. Hangi yönü seçeceğinizi bilmiyorsanız, bir kaybolmuşluk hissi varsa burada kesinlikle bir güç açığa çıkacak. Özellikle karşınızdaki insanın ilişkiye katacağı güç, saygınlık, irade, belki sizden çok daha iradeli oluşu, hırslı oluşu ya da çok daha mantıklı oluşu size göre bu ilişkiye yön verecek diyebilirim. Bu anlamda da ilişki aslında güç bulacağı, güçleneceği, yönünü tayin edeceği bir sürece doğru gidecek gibi gözüküyor. İnşallah her biriniz için böyle olsun en kısa sürede. Evet, Rumi'den de şöyle iki tane cümle alalım bakalım. Evet, ilk cümlemiz: ey ruh, ait olduğun diyar ötedir, nehrin diğer yakasına geç dedi. Ve diğeri de dünyanın eğlence, cennetin gül bahçesine benzerim dedi. Evet, birazcık bakış açınızı değiştirmek, olaylara farklı bir pencereden bakmak aslında ilişkinizi çok daha iyiye götürebilir arkadaşlar ve bir tamamlanmaya da sizi götürebilir. Bunun dışında bazı arkadaşlarımız için yer değiştirme, taşınma, bir araya gelme, uzun zamandır bir araya gelemiyorsanız bu da sizi bazı konularda tamamlanmaya ve mutluluğa götürebilir. Bu şekilde geldi Rumi'nin mesajı. Evet, İnşallah hepiniz için böyle olsun benim güzel arkadaşlarım.
Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.